Devam ediyor İbrahim Aleyhisselam Rabbinden isteklere. Vec'alni min veraseti cennetin naim. Allah'ım diyor, beni naim cennetinin, yani nimetlerle dolu o cennetin mirasçılarından eyle, varislerinden eyle. Evet, cennet istiyor Cenab-ı Hak'tan. Onun için müminler hangi kıvamda olurlarsa olsunlar cehennemden Allah'a sığınmalı, cenneti Allah'tan istemelidirler. Peygamberler istemiş, ulul azim peygamberler. Hani bazen zaman zaman efendim Yunus'un şiirlerinden yola çıkarak cenneti adeta efendim biraz küçük gören bir ilk etapta, ilk nazarda anlaşılan muhtevalar var ya, cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri, isteyene versen anı bana seni gerek seni diye. O aslında cenneti küçük görmeden öte efendim Cenab-ı Hakk'ın cemaline talebi ifade eden bir cümle esasen. Yunus Aleyhisselam'ın gönlündeki manaları bilmiyoruz. Fakat en azından böyle bir yanlış anlamaya sebebiyet verebileceği için bu tür muhtevaları çok tekrar etmemeli belki. Çok tekrar etmemeli. Cenneti şunun için istemeli. Bazı ariflerimiz şu inceliğe dikkat çekerler. Cenneti sadece içindeki nimetler sebebiyle değil de cennet Cenab-ı Hakk'ın rıza tecellisinin bir mazharıdır. Yani Allah razı olduğu kullarına cenneti vaat ettiği için biz cenneti istemekle esasen Allah'ın rızasını istemiş oluyoruz derler. Bu çok ince ve güzel bir manadır. Cehennemse Cenab-ı Hakk'ın gazabının ve kahrının tecellisidir. Dolayısıyla biz cehennemden Allah'a sığınırken aslında oradaki ateşten ziyade Allah'ın o kahrından, kahır tecellisinden ve celal tecellisinden, yani o azap tecellisinden, gazap tecellisinden sığınmış oluyoruz derler. Çok ince ve güzel bir manadır. Dolayısıyla efendim biz o Allah'ın gazabının tecellisi olan cehennemden Allah'a sığınırız. O rızasının tecellisi olan cenneti de ondan isteriz. Çok çok ince bir mana. Meseleye böyle yaklaşılırsa tam da Yunus Emre'nin dediği manayla da çelişmemiş olur. Biz bu tür ariflerimize hüsnü zan besleriz. Ve gerçekten onların da dinin ana zaruriyatını bildiklerini biliyoruz en azından. Tarihi araştırmalar bunu ortaya koyuyor.
Olabildiğince bu tür büyüklerimizin sözlerini yanlış anlaşılacak tarzda kullanmaktan da kaçınmak gerekiyor. Ve doğru tevili varsa tevil ederiz. Ha, tevili mümkün değilse, en azından biz bilmiyorsak orada da yani biz bugünkü bilgilerimiz çerçevesinde bunun bu şekilde yanlış anlaşılacağını düşünüyoruz ve uygun görmüyoruz diyebilir insanlar. Ama denebilir ki bunun belki benim bilmediğim daha başka bir manası vardır muhtemelen. Bu zat çünkü ümmetin kendisi hakkında hüsnü zan beslediği bir zattır diye meseleye yaklaşılırsa bu da farklı bir edep boyutudur diye düşünüyorum doğrusu.